Herkese merhabalar. Bugün yine bir arbequina bahçesindeyiz. Bu bahçeyi daha öncesinde beraber gezmiştik. Burada bu bahçede bayağı bir video çekmiştik. Şimdi e, yavaş yavaş sezonu bitiriyoruz. Bu saatten sonra şu anda e, Eylül'ün yirmi dördün, yirmi dördündeyiz. Artık yavaş yavaş kış, e, sonbahar geliyor. Şimdi bu dönemden sonra e, sonbahar e, aylarında e, arbequina bahçelerinde hangi uygulamalar yapılmalı diye sizinle beraber biraz konuşacağız. Ve konuşurken de bahçeyi de sizinle beraber e, biraz gezeceğiz. Budama nasıl yap- yapılmalı? Onun dışında arbequina bahçe, arbequina bahçelerinde nelere dikkat edilmeli? E, kış döneminde yapılacak e, gübrelemeler ve uygulamalar nelerdir diye sizinle beraber biraz sohbet edeceğiz. E, bu arada ka- kanalıma abone olursa, olursanız, yayınlarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. E, çünkü birden fazla insana da e, buradan e, ulaşmamızı e, sağlıyorsunuz. E, şimdiden her şey için çok, çok teşekkür ederim ve bahçedeki turumuza da başlıyoruz. Tekrardan herkese merhabalar. E, artık yavaş yavaş sonbahar ayına giriyoruz. Yaz bitti. Arbequina bahçelerde ne gibi uygulamalar yapılmalı? Budamalarda neler, e, nelere dikkat edilmeli diye sizinle beraber biraz konuşacağız. Bu bahçeyi daha önce de biliyorsunuz, sizinle beraber bu bahçede bayağı bir video çekmiştik. Şimdi bahçeyi geziyoruz ve e, budamayla ilgili ilk önce size baş, e, biraz konuşacağız. Şimdi arbequina bahçelerinde, özellikle arbequina fidanlarında biz buradaki alttaki piçleri istemiyoruz. E, bunun gibi gövde kısmının tertemiz olması lazım. Çünkü ondan sonra hasat, e, gelecek dönemlerdeki hasat, hasat zamanında da bazı sorunlar, sıkıntılar yaşanıyor. Biz bu gövde kısmını temizleyeceğiz. E, temizlik, temizledikten sonra da ağaçlara şekil vermeye başlayacağız. Bakın orada piçler çıkmış. Bu piçlerin temizlenmesi lazım. Çünkü bütün enerjiyi bunlar alıyor. Yukarı bir şey gitmiyor. Burada da e, zeytin fidan tırtılı zarar var biraz. E, ilaçlama biraz geç yapıldı bu bahçede. Şimdi e, yavaş yavaş sezonu bitiriyoruz. Bu dönemlerde hangi uygulamalar yapılmalı diye sizinle beraber biraz sohbet edeceğiz. E, biliyorsunuz ki e, zeytin bahçelerinde, özellikle meyve bahçelerinde e, sonbaharda e, biraz daha fosfor ağırlıklı gübrelerle e, uygulama yapabilirsiniz.
Şimdi fosforun e, çok farklı bir e, özelliği var. Nasıl bir özelliği var derseniz de, şimdi eğer meyve bahçelerinde, e, büyük meyve bahçelerinde siz gelecek senenin meyve gözünü oluşturmak istiyorsanız, e, yaprak gözü mü, meyve gözü mü, e, bitkinin buna karar vermesini istiyorsanız Haziran ayına kadar sizin fosforu, fosforu bitki bünyesine vermeniz lazım. Siz eğer Haziran ayına kadar Fosfor, fosforlu gübrelerle beraber uygulama yaptığınız zaman bitki orada yaprak gözlüğü yerine meyve gözlüğü yapar ve bu da sizi gelecek sene için meyve gözlüğünün hazırlanmasını sağlar. Ama sonbahar aylarında yapılan e, fosforlu gübreler, gübrelemelerde oluşan meyve gözlerinin e, daha da e, gelişmesini ve daha iyi beslenmesini sağlayacaktır aslında. Bu bitki için bir karbon e, takviyesi, e, takviyesi ve enerji, enerji takviyesidir. Hem, hem de soğuklara karşı da daha da dayanıklı olmasını sağlar. Şimdi fosforun bir de toprakta e, çalışma şekli de aslında çok farklı bir yapısı var. Fosfor, e, fosfor e, toprak sıcaklığı eğer on beş derecenin altındaysa ve alınabilirliği yüksekse bitkinin kök bölgesinde hazır halde bulunur. Bitki bunu aslında alamaz. Çünkü e, toprak sıcaklığı on beş derecenin altındadır. Ama toprak sıcaklığı on beş derecenin, on beş derecenin yukarısında olduğu zaman sizin yapacağınız fosforlu gübrelemelerde bitki bunu direktmen alır ve kendi bünyesinde depolamaya başlar. Aslında burada sizin e, uygulama yapacağınız zaman karar vermeniz gereken e, sonuçlar, e, durumlardan bir tanesi aslında bu iki durum. Eğer meyve gözlerinin oluşmasını istiyorsanız bitkinin sürgün mekanizmasının çalışmasını ve meyve gözlerinin, e, meyve gözlerinin oluşmasını ve yani yaprağı değil de yaprağı değil de e, boş meyve gözü yerine meyve gözü oluşturmasını istiyorsanız sizin yani gün döndü Haziran'a kadar aslında fosforlu gübrelerle uygulama yapmanız lazım. Eğer siz sonbahar aylarında bir fosforlu gübre, gübre, gübreler ile uygulama yapıyorsanız da burada dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi toprak sıcaklığı on beş derecenin yukarısındaysa bitki bunu hemen alır. Ama on beş derecenin altında olduğu zaman bitki bu fosforu almaz ve kök bölgesinde e, sabit olarak bulunur. E, tabii ilkbahar, ilkbahar döneminde de toprak sıcaklığı artmasıyla beraber toprakta fosfor varsa bunu alır kullanır. Eğer e, toprak sıcaklığının on beş derece yukarı, yukarısında olduğu zamanlarda uygulama yaparsanız bu da bitki bünyesinde almasını sağlar fosforun. İlkbaharda da homojen bir şekilde meyve meyvenin tutmasını, çiçeklenmesini sizi burada fosfor sağlayacaktır. Bundan dolayı aslında fosfor önemli bir gübrelemenin, önemli bir besin element, elementidir. Sadece bunu zamanında vermeniz lazım.
Şu anda size aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ka- kanalıma abone olmayı ve yayınları da beğenmeyi de ihmal etmezseniz çok sevinirim.